Evet arkadaşlar. Güzel bir ispendek daha aldık. Levent'im ışığı bir yaklaştır bakalım. Balığın boyunu bir görelim. Fena bir balık değil. Siyah. Bu siyah gayet güzel iş yapıyor. Bunu şimdi çıkaracağım buradan. Yavaşça suya geri salacağım. Hava çok soğuk. -6 derece diyor ama şu an için. Levent kardeşim şöyle bir tutarsan balığımızı şöyle eziyet etmeden ağzından iğneleri
Saatleri
sahtemi iyice bir görmek mi istiyorsun? Al sana sahtem bu işte. Uğraş uğraş 6 sene ancak yapabildik. İstediğimiz gibi bir şey oldu. Özellikle ışıkta ve dolunayda çok güzel iş yaptığını biliyorum. Bakalım hayırlısı. Balığımızı bir de kurtarabilirsek. Pense biraz uzakta kaldı. Şöyle şuradan çıkaracağız inşallah. Ağzını delmeden çıkarmaya çalışayım diyorum ama her tek korkum iğnenin elime girmesi olduğu için biraz tedirgin davranarak çıkarmaya çalışıyorum. Ve çok da büyük değil, çok da küçük değil.
Dur bekletme.
Şöyle bir yaklaştır.
Güzel abi.
Güzel bir levrek. Hadi bakalım. Sen git abilerin gelsin. Paraya değil, bize yüz.
Güzel oraya güzel.